Arkadaşlar bu videomuzda Brawl Stars oynuyoruz. En son yeni güncelleme geldi. O yüzden bu hesaba diyemedim ve okulda açıldığı için video da çekemiyorum. Bu yeni güncellemede ben bunu bir çoğunluğunda önce. Ve ortada sıkıntı çıktı. Bugün 3 tane maçımız yaptım. 3 tane maç yaptım. Buradan ne değişecek?
Sister is a Din Din Doll, o rap é o som.
Aa, bunu arkadaşlar nerede atabiliriz biz burada? Aa, şey diyor. 3 maç oynayacağız arkadaşlar bugün. Bugün başlayacağız. Arkadaşlar önce 3'te alıyoruz ama buradan benim peşimi bırakmıyor. Arkadaşlar adamlar bir anda bana gelmeye başladı. Adamlar şimdi bana gelecek. Zaten attım uyamıyorlar. Oraya nasıl alıyorsun lan? Ama adamlar benim peşimi bırakmıyor. İkisi ve çok oynuyor. Bu da bana taşıyorlar. Abi bu hesapta bunu aldım ya. Şimdi tamam. Abi şimdi 7 kişi ama adamlar yok. Abi nasıl bir şey 7 kişi bu haritada? Bu haritada nasıl 7 kişi? Kişi atlıyor.
2-3 milyon satayım. Eller vermiş mi? Çünkü abi sen çalışmayacaktım ama benim. Hocam sana like söyleme. Abi adamın tableti var, benim tabletim var ya. Ama tabletini bas. Ya tablet vermek zaten ne onlardan attım ki. Ama olsun. Olsun bu bir tane atmıştı. Ama adamlar değişmek illa bana saldırıyorlar. Ben bir tane tabletim bir ama oyun bana sadece tek da vermiyor. Ben ne yapsam yönetmek için uğraşıyor ya. Bunu oynayalım başına. Hem hatta oluyor bence. Şimdi. Ama niye bunu yaptırdıysanız öyle? Niye bu seviyeyi saçma sapan yaptırdıysanız? Sana bir de tekmek için beklediniz. Adamlar birbirine işte üstüme astırdım. <gasps> Aaa, adam uyusu. İçti bir bana saldırdı vallahi. Gel bunlar için. İki sayayım. Oğlum çünkü o hepsi bana saldırdı. Benim üstüme atladı ben tam şöyle yaptım. Sonra oradan tut bana ne? Evet arkadaşlar bunun içi tostmayım hangi hiç para harcamadan nasıl aldıysa tutut. Bir mavi kaldı ya. Tutarlı içinde bu tutut. Vallahi billahi birisini benim sayemde tutardı. Tutardı zaten ben tutattım onu. Bu potoyu öldürmem lazım benim abim. Pota bir yerine bir. Uy uy tam buradan. Az kalsın öğreniyordum bak. Az kalsın öğreniyordum adamı. Gerçekten ya tam şu anda yine ölürsem değilim. Yine üzülüyorum. Eski 15'i.
Hayır. Gerçekten bir mermi attı. Mermimin içinden geçtim. 3 tane. O birini gördüm. Ender sen benim üstüme atlayacaksın kesin. Ben seni bilmiyorum. Sen benim üstüme atlayacaksın, ben seni bilmiyor mu sanıyorsun? Hı? Oh, sana iyiyim ya. Bu arada Tutucular ne vardı? Yüzüm bana boş boşuna tırnattı. Uçuyor uçuyor değil geliyor bak. Tahtanı basmadım mı ben? Ben tahtanı bastığımda adam beni nasıl öldürebiliyor ben tahtanı bastığımda? Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Herkese görüşürüz. Ne ay, bir saniye. Niye? Görüşürüz.